Saat altıyı çeyrek geçiyor.
Mustafa bak.
Şu anda Arapgir yoluna çıkmış bulunmaktayız. Kaptan pilot Mehmet Toy. Ar- arkada Doğan Bey.
Selamlar.
Merhabalar.
Doğan Bey eski geometrici. Final dershanesinin unutulmaz yüzlerinden.
Hiç unutulmuyorum
Şu anda da Ankara İşkulü sırtlayan arkadaş. Böyle devam ediyoruz.
Yazana gelmişiz ya.
Mehmet Toy kardeşimize hayırlı olsun diyoruz tekrardan.
Teşekkür ederiz.
iki bin on iki model Golf arabası. Gayet güzel.
Dünya geçti, ne yapayım ben?
Tabii şu anda Lina bizi geçmiş oldu.
Baskı'ya kadar giden baraj bu işte.
İşte ne adı ne lan?
Tohma Köprüsü'ndeyiz.
Herkes köprünün adını biliyor. Barajı bilen yok.
Burası Karakaya Barajı'nın Tohma Çayı'nın döküldüğü Karakaya Barajı.
Karakaya Barajı. Karakaya Barajı işte.
La baraj kurumuş bu arada. Bu, bu, burası dol, burası doluydu ya, değil mi?
Bura baraj değil, sağ tarafta zaten. Olay, hacı olay sağ taraf.
Ya barajın burası bir şeyi, bağlantı yeri yani, barajın esas şeyi değil.
Bağlantı. Sağ tarafa bakacaksın. Aslında
Yukarıdan o işte Tohma Çayı geliyor, buraya dökülüyor.
Beylerderesine baraj yapılacaktı. Hiç haberiniz var mı? Öyle bir şey.
şey Dirijanlar.
He.
Hmm.
Saat yedi on altı. Arapgir'e girmiş bulunmaktayız. Mehmet Toy'un müthiş şoförlüğüyle bir saatte bizi attı Arapgir'e. Doğan, ne düşünüyorsun Mehmet'in şoförlüğü hakkında?
Gayet başarılı.
Gaza geldim şu an.
Vites geçişlerinde sıkıntı var bir, değil mi?
Çok sert
Doğru söylüyorsun.
Burası Turgut Özal
Aa, Arapgir'e gittik abi.
Üniversitesi'nin Arapgir Meslek Yüksekokulu.
Maşallah. Her yer meslek yüksek olmuş.
Bu yeni bakan meslek yüksek liselerine çok ağırlık veriyor. Maske üretiyorlar boyuna. O kadar meslek lisesi maske yapıyor. Ha, senin okul şurada Kerem Aydın.
Kerem Aydınlar Fen Lisesi. Burası Kaynarca.
Kerem Aydınlara kaç puanla yerleşiliyor acaba?
Hiç bilmiyorum. Abi ne yaptın? Buradan dönecektik ya.
Söylemedin ki.
Evet, Arapgir'e geldik. Evimize geldik.
Maşallah.
Ay.
Saat yedi buçuk.
Ya kapısını da bize açtırıyor ya. Adamın kapısını açmıyor ya. Patrona bak. Kapını açılıyordu yani.
Şuraya da bir ay önce domates
Şu arka kapı açılıyor, ön kapı kapatılmıyor değil mi? Çarpıyor değil mi böyle?
domates fidesi diktim. Hala aynı ya. Bir büyümediler ya.
Bunun şeyi...
Şeyini almadı, üçe geçti ya.
Evet, şu an taşlı, topraklı yollarda <laughs> gidiyoruz.
Taşlı topraklı değil arkadaşlar.
Arapgir'in Arapgir'in hali.
Bakın özellikle işte asfaltta gidiyoruz.
Şu an asfalt diye kandırdı bizi. Arabamız, bak kayaları görüyorsunuz şu an yolun yan kenarında. Şunları da sabah amca kenara koymuş. <laughs> Evet.
Doğan Bey her şeye rağmen mutlu.
Duruma göre konuşan Doğan Bey. Tamamen her şeyi biliyor ama bilmiyormuş gibi yapan bir Doğan Bey.
Evet.
Şuradaki kaldırım taşları görüyorsunuz. Daha iki bin otuzda yapılacak.
Tezek kokusunu aldınız.
Eski ambar.
Evet, şu arabaya taş atacak şimdi. Aha, traktör geçti yanımız.
Abi bu ne lan? Vallahi bu boğuluyor la. Niye böyle?
La süremedim değil miydi?
Evet, Meydan Köprüsü'ne gelmiş bulunuyoruz. Saat kaç Doğan Bey? Saat sekiz yirmi altı.
Telefon sende. Bari kapatmazsa koymam.
Akyol tarafından geldik. Mehmet'in arabası birazcık tozlandı. Mehmet üzgün biraz.
Bir daha arabaya gelmeyelim. Tekrar buradan gitmeyelim.
He? Arabaya gelme yok zaten ya. Her şeyimizi alıp gideceğiz. Ben sabahtan beri boş boşuna konuşuyorum.
Hadi hadi.
Evet, yolculuğumuza başladık arkadaşlar. Çantalarımızı hazırladık. Arkadaşlarımız hazır. Aç olduklarını hissediyorum ama daha bir saat yolumuz var. Bir saat yol yürüyeceğiz.
Sorun yok.
Güldür güldür bilmem ne. Ben onların hiçbirinde gülemiyorum ya. Ciddi söylüyorum.
Hakikaten ya.
Hiç hoşuma gitmiyor ya.
Doğan, burası gözden gelen su ha.
Ahmet. Bizim Ahmet izliyor, bayılıyor.
Ya Doğan'a bak ya. Yani gerçekten Cenab-ı Allah akıl vermiş ve bu adam da kullanıyor bak. Mehmet suyu yardı. Sabah sabah buz gibi suya girdi. Tabii ben ben de akıllı adamı takip etme taraftarıyım. Doğan Bey'i takip ettik.
Şu bir tane şey vardı ya. Yukarı hani Mustafa böyle
Evet. Kampçılar gelmişler şu anda buraya. Burası Meydan Köprüsü'nün üstü.
Kamp alanı burası. Foto kamp yapılan yer burası. Arkadaşlar da yola düştü. Yavaş yavaş gidiyoruz. Burası Meydan Köprüsü'nün üstü. Foto kamp kamp alanı burası.
Boşa kamp kamp alanı.
Hı hı, bak şu alan kamp alanı bak.
Bayramda hep herkes burada, buralarda olur.
Bak orada kafesi de var Mehmet.
Hmm.
Kafe de var burada.
Ne oldu?
Burası biraz sonra tıklım tıklım olur.
İstanbul'dan geliyor abi.
Bak arabalar şu anda bile dolu bak, görüyor musun?
E biz buraya getirseydik ki arabayı.
E, sen birazcık şey oldun, tedirgin oldun.
La yok, ne alakası var, ortada kaldı. Vallahi bak arabayı şuraya getirek.
He mi? Al da gel o zaman.
Ciddi söylüyorum. He.
Ne var şey var ya burada.
Ne var? Ha? He. Yani şimdi uğraşsam şuralarda da balık tutarız yani Doğan.
Beni çeksene.
Çekiyorum ya.
Fotoğraf. Şöyle.
Evet, Ümit abinin mekanına geldik. Selamünaleyküm Ümit abi.
Aleykümselam. Hayırlı sabahlar.
Kolay gelsin abi. Ne var ne yok?
Çok şükür iyiyiz Allah işte çöp topluyorum, çevre temizliği.
Allah kolaylık versin.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Nasıl, gelen giden çok mu?
Çok kalabalık.
Öyle mi?
He, adım atacak yer kalmıyor.
Allah Allah. Şu aşağılar herhalde.
Şöyle Ümit, Ümit abiyle bir hatıra fotoğraf çektirelim Mustafa. Sen de gel.
Teneke böyle, böyle mi?
He?
Tenekeyle mi? Dur. <laughs> Tenekeyle
<laughs>
Çek böyle bir,
olma.
Tenekeyi bırakır ama ya.
böyle, böyle bir çek sonra da tenekesini çek.
He. Şöyle Ümit abi, Ümit abinin tenekesini ben tutayım.
Tenekesini bak.
Bak. Baksana buraya. Tamam.
Bir de tenekesini çek.
Evet. Ümit abinin mekandan ayrıldık. Devam ediyoruz.
Ümit abi de Ümit abi de ha.
Mehmet nasıl? Karavan nasıl?
Aa. Ya bizim Ahmet'in seveceği şeylerdi bunlar ya. Ahmet gelmediğine üzülür. Pişman olur.
Yani ne bekliyordu Ahmet yani buraya gelecek gelince?
Ahmet işin açığı biraz dedi abi arkadaş ortamınız ya dedi. Ben biraz dedi şey kalırım dedi ya.
Yo, ne alakası var?
Sessiz kalırım dedi.
Hiç de öyle olmaz.
Eğlenemem dedi. Siz rahat edemezsiniz.
Eğlenirdi bence.
Ee,
Hatta senden daha çok eğlenirdi.
Mustafa için fark etmiyor. Herkesin yanında oturabiliyor.
Benim için fark et. <laughs> Evet arkadaşlar, kampçılar burada. Çayın kenarında. Karşı tarafta kampçılar bak.
vay be. Ya bizim Ahmet görse şok olacak ya buraları ya.
Ara, arabalar
Binsin gelsin arabaya.
He?
Binsin gelsin.
Gelemez ya. Gelmez daha da.
Niye?
Yok ya. Bizi yakalaması gün bitene kadar yakalayamaz. Kampçılar. Evet, evet, kamp yaptık arkadaşlar.
Uğur kardeş ve Doğu kardeş.
Öyle bir şey olsa hemen toki moki girer böyle plan girer.
Evet, burası da burası da Garipler Meyhanesi'nin gölü.
Oo.
Bak burası göl.
Bak.
Mehmet. Burası da Garipler Meyhanesi.
Doğan lan.
Selamünaleyküm, afiyet olsun.
Doğan beni çek ya.
Eyvallah abi, sağ ol, teşekkürler.
Şöyle bir fotoğraf çektirsek olur değil mi?
Şöyle çektir, şöyle. Bu şuraya bak, şu şu manzaraya bak.
Ya tamam. Doğu kardeş bir de şuradan çek ya. Ama biz beraber de çektirelim. Böyle olmuyor ki.
Ya.
Ya.
Bak bak bak, balık sıçradı ha. Gördün mü?
Bizim bir kamera.
Mehmet şu şu gel, şu şu suyun temizliğine bak.
Aha şurada gençlere.
Şu suyun berraklığına bak.
Harbiden ha.
Gel. Gel. Şu suyun berraklığına bak.
Ya yukarıya gidip de yüzde
Hmm, vay be.
Ala.
yukarıda da yüzde de baba.
Nasıl?
Vay be çok güzel la buralarda ha.
Sen, sen
Harbiden la.
Oğlum biz boş boşuna size gidek demiyoruz.
ben de ikna edemedim arkadaş.
Ciddi söylüyorum.
Sen de biliyorsun.
Çok güzel la. Şöyle şurada bir fotoğraf çektirtelim mi?
Niye sabahın niye sabah erkenden geldik? Yani akşama kadar.
Bir fotoğraf rica edebilir miyim? Arabada.
Evet.
He.
Meydan köprüsünü geçtik. Bak Mehmet, karşıya bak. Bak.
He.
Oraya atlama yeri falan yapmışlar.
Vay be. Bak çok güzel la buralar.
Gençler kahvaltılarını yapmışlar. Selamünaleyküm, afiyet olsun.
Ya bura harbiden aileyi getirilecek bir yer ya.
Evet.
Sen bir sabah doldur aileni.
Biz seni ikna edemedik.
Getir. Bak arabanı getir şuraya koy Mehmet.
He.
Biz ben bir kilometre deyince gelemedim yani.
Aynen öyle ya. Ya ben üşengeçlikten ya. Geldikten sonra bitiyor zaten o.
Şu vadinin yeşilliğine bak. Nasıl?
Harbiden la. Ya babam vallahi hiç şey yok.
Kaç dakikadır yürüyoruz?
yirmi kişi orada yemek yer biliyor musun? Toki'nin balkonu çok geniş bizim oturduğumuz Toki'nin.
Şerefsizlikle. Neyse.
Kayla
Toki'de balkon olmuyor ki Mehmet.
nasıl yok?
Bu bir tane. Gel sen buraya geldin, nerede oturacaksın? Al.
Vay be. Ya ben böyle bir şey hiç hayal edemiyorum ya.
Ama şöyle şu anda pazar pazar olduğu için millet cumartesiden bence gelmiştir.
Samimi söylüyorum.
Ta bunlar cumadan geliyorlar ya.
He, kal kalanlar ha, çadırlar doğru söylüyorsunuz ha.
Cumadan beri burada kalıyorlar. Tabii. Benim de vardı çadırım. Cumadan, cumartesiden gelsek kalabiliriz yani.
Sen işini getirdin hiç buralara?
E buraya da mı gelmiyor yani? Buraya herkes geliyor.
Şu taşı.
Ya ne diyeyim? Geldik ya.
Arkadaşlar çocukken buraya da geliyorduk biz.
Ben seninle fotoğraf çekebilirim.
Çağlar, Bircan, Erhan, Muhammed, kardeşim. Taşın üzerinden atlıyorduk. Güzel bir yer. Havuz Gölü.
Uğur kardeş bir poz ver.
Yok
yüzde elli.
Yok ya.
Evet.
Sen bir saat sonra biter.
Ee, tamam. Gel ay gelesin.
Adam gelse yolun ortasına geri döner.
Bu manzara da orada oğlum. Hadi.
Mi diyorlar ne?
Buralardan da balık geçiyor mu?
Aa, o göllerde vardır.
Yok.
Bak balık genelde sert akan yerlerde olur. Taşların altında olur.
Hmm.
Öyle ortada balık göremezsin yani. Daha şu köklerin altında olur.
Sen elini sokup yapıyorsun tamam mı? Ee, yedi kişiye yedi kişi vurduk. Bizim takımdan iki kişi gelmedi. Mustafa hepimizi defansa koydu. <laughs> Kendi başına, yemin ederim. Kendi başına karşı takımı bir sıfır mı iki bir mi ne kazandık la böyle.
Baklava, baklava olunca
Sanki de gerçek maç gibi bitti. Ama var ya Mustafa kendini kaybetti. Ama karşı takım da kabul etmiyor. Diyor ki birini bize verin oynayalım, yok diyor. Baklavasına maç yapıyoruz. Adamımız geleydi. Ya Bülent Korkmaz gibi ya. Kolumuz bacağımız sarılı bizi oynatıyor. <laughs> Ne?
Yaşar da mı vardı o zaman?
Ne baklava yiyeceğiz he. Yaşar, Kubla işte öyle.
Daha hiçbir şey hatırlamıyorum ben ya.
yemek çok hassas oldu.
Yemek, halı saha, bunlar benim ciddi olduğum noktalar. Onun haricinde çok fazla ciddi değilimdir.
Ben, ben ya bir samimi söylüyorum sana, Galatasaray'ın UEFA aldım ya. bir sıfır mı kazandık? iki bir mi kazandık? Ne bir baklava ya. Ulan şimdiki aklım olsa ben oynamam. <laughs> Hepimizi defansa koydu. Bir kişi kalede. Mustafa koşturup duruyor. Topu alıyor. üç kişi çalmıyor. dört kişi çalmıyor. Çekiyor, gol olmuyor. Gidiyor bir daha geliyor.
Allah razı olsun ya. Ya bak hele ya, bak bak.
Ya bırak ya.
Bak hayrat hayrat, görüyor musunuz arkadaşlar? Alalım bunu. Bizim için bırakılmış muhtemelen.
Abi canım adam yiyememiş yazmışlar işte.
Allah razı olsun.
Maşallah kardeş.
Şu ihlasa bakın arkadaşlar.
Adım yazıyor üstünde. Adım yazıyor üstünde.
İhlas ve samimiyet işte.
Adamın biri haca gidecekmiş ya.
Gördünüz mü?
Demiş sen niyetlen haca yazıl. Tüm kapılar açılır. Bu adam havaalanına gitmiş.
Ya.
Kapılar açılıyor böyle otomatik kapı. Allah'ım demiş. <laughs> Neler oluyor demiş ya.
<laughs>
Uçağa biniyor, kapılar açılıyor. Havaalanına gidiyor, kapılar açılıyor. Allah'ım demiş ya. Ne çabuk başladı bu kapıların açılma.
Doğan arkadaşımızın bence ihlas ve samimiyetine binaen bu bize ikram olundu. Gerçi yani Doğan arkadaşımız o pantolonu ıslatmasaydı belki daha kuzu çevirme de gelebilirdi ama.
Abi, video çekiyorum deme ya. Ne askerliği nerede yaptın acaba?
Nişangah mı?
Ben şimdi işte yaptım böyle tak tak.
Nişangah.
Mustafa var ya, ben askerde üçte üç vurdum biliyor musun hedefi? O dört yüz metremin atışımız vardı ya.
Beş.
Ya ben de askerdeydim. O uzak dört yüz metre var ya.
He.
Oraya ateş edeceğiz.
He.
<clears throat> Ben vurdum bir tane gördüm.
He.
Diğer iki tanesini vuramadım.
He.
Yanımdaki çocuğun da gözleri görmüyor.
He.
Benimkine nişan almış. İki tane de o vurmuş benimkini.
Yok ya.
He, üçte üç. <laughs> Onunki de sıfır. Ya diyor ben diyor yanlışını vurdum.
Buraya mı gidiyor? Buraya mı gidiyor?
Aynen.
Allah Allah. Sen bizi çek ya. Dereyi niye çekiyorsun?
Ağaç köprüyü de yenilemişler. Aslında ağaç daha güzeldi ama.
Bu kardeş beni çek. Doğu kardeş. Poz versene ya.
Ağaçlar da hep kurumuş ya.
Bunu ben alayım bir defa. Hoş geldin.
Burası da tandır.
Bu kardeş, büyük kardeş fotoğraf çekelim mi?
Bak şeylere bak.
Sen biliyor musun ya bunu?
Mehmet, şu şeylere baksana bak. Kayaların yarıklarına bak. Oralardan bir şeyler çıkarmışlar herhalde ya. İki tarafımızda kaya. Kaya arasının başlarındayız. Ya Mehmet şimdi hiçbir şeyi beğenmiyor biliyor musun? Bunu da beğenmez dedim de ben.
Beğendim ama.
Şaşırttı biraz.
Şimdi bu sene ben hiçbir yere gitmedim de. Sıkılmıştım, iyi oldu ya. Artık üç gün Doğan'la oturduk. Öyle. Orada da. La Doğan orada dört beş gün kaldım ya. Duvarlar üstüme geldi ya.
dört beş gün mü kaldın sen Ankara'da?
Hmm.
Şeyde, kaynananda.
Hı hı. Doğan'ın şurada Malatya'da
Bak. Ona dayanamazdım bak. Ona dayanamazdın şimdi, onu geç.
burayı ne kadar güzel yapmışlar.
Bura çelik kavaklık burası.
Aa.
Burası kimin biliyor musun?
Ne güzel aydınlar deme de.
Çağlargil var ya.
He.
Onların da bir ortaklığı var.
Burada yıllık kavak mı kesiyorlar?
Bir yılda büyüyor mu ki ne bileyim, kavak ne zaman da büyüyor. Hadi gençler, hadi gençler.
Dur bir dakika, ben şu kavaklıkta çekimden gidiyorum.
Oradan mı?
He he.
Şöyle beni şu uzun uzun kavaklar. Doğa yürüyüşümüze devam ediyoruz. Rehberimiz Mustafa Kantik. Arkasında zıpkını var. Elinde zopası var. Sol elinde de şok şok şok.
Şu anda kavaklığı geçtik bak. Adamlar o zaman şu hargı yapabilmek için görüyorsunuz mu bak. Kayaları delmişler ki buraya hark yapsınlar.
Bu do- doğal değil mi ya?
Şu an burası bir doğa harikası.
Yok la. Burayı çekişle şeyle burayı.
Malatya'da böyle bir olduğuna ve şu ana kadar gelmediğinize pişman ötesi olacaksınız.
Doğu kardeş, şu bıyık altında gülmesi yıllardır değişmiyor ya. Doğan'ın var ya şu bıyık altı gülmesi yüzyıllarca değişmeyecek bir şey. Evet. Selçuklulardan kalma tahta köprüden geçiyoruz. Mimarisi
Birinci Alaaddin Keykubat var.
Adam buradan geçmiş.
bu kimin çıraklık eseriydi? Hangi mimarın?
Alaaddin'in mimarlığı.
Alaaddin mimarisinin çıraklık eserini geçtik. Evet.
Bak görüyor musun ne güzel park yapmışlar Mehmet.
Evet. Sen sadece harıkları tanıtıyorsun ama mağaraları falan da tanıt.
Şu an ben mağaralara gelmedim. Şu an bu suyun gözetmeye gidiyoruz. Orada konaklayıp kahvaltı yapacağız inşallah.
Evet. Doğu kardeş çok dikkatli. Sen yılandan mı korkuyorsun?
Olabilir.
On, ondan mı duraksıyorsun iki bir?
Evet.
E bize de söyle bari ya.
E ben öndeyim zaten, bakmayın.
Biz de biz de korkalım.
Siz korkmayın diye sizin yerinize korkuyorum.
Allah razı olsun. Ne kadar iyisiniz hocam.
Konakladı, konaklayacağımız yere geldik.
Ama karıştırmazsanız bu hep böyle görüntü değişmez.
Arkadaşlar orada melemen yapıyorlar. Burada suyun temiz içilebilir su var. Suyun gö- gözesi de burası. Bizden başka da gelenler var arkadaşlar burada. Ha, çaylarını koymuşlar.
Evet genç. Gençleri kampa getirdim izci lideri olarak. Doğu kardeş ve Mu kardeşe Gençlik Spor'un izci lideri olarak kampa getirdim.
Doğan Bey biberleri yakmış herhalde.
Şu an Cafer'in çeşmesi miydi?
Vır
Bura nereydi?
amirin.
Amir'in çeşmesindeyiz.
Bir şey diyeceğim Doğan Bey. Bu so şeyleri karıştırsaydık yanmış mı sence? Yanmamış değil mi?
Yok yanmamış o.
Şimdi güzel olmuş.
İyi, güzel.
Böyle güzel, güzel oluyor.
İyi abi, elinize sağlık.
Domateslerimizin kabukları biraz kalınmış da domateslerimizi soysaydık iyi olurdu.
Emeklerinize sağlık. Teşekkürler arkadaşlar.
Keşke ben o işe ben o işe girecektim de sen niye girdin?
Domatesleri kim doğradı arkadaşlar?
Girelim kesin.
Olmaz ya.
İşe de becersin.
Ya ufacık ufacık. Ama sonuçta
Ama işte normal bizde olsa ufacıklar geçer. Seninki biraz şey oldu. <laughs>
<laughs> önemli oluyor.
Canım biraz tatlı olduğu için.
Mustafa şuradan mı geçeceğiz gölün diğer tarafına?
Ha?
Buradan falan geçeceğiz.
Bu dağın eteğinden devam edip gideceğiz ileriye.
Biraz maceralı bir şey olsa ya şuradan geçsek.
Buradan şu az ile böyle düz gideceğiz abi. Dağın eteğinden devam edeceğiz.
Ya şurada tutalım ya.
Evet, yemeğimiz hazır şu anda. Patlıcan, melemen, omlet, domates, biber, peynir, zeytin ve Mehmet'in tam amatörce olsa da fazla uğraşmak için evde demlediğimiz çay. Ama akşam için ayrıca çay yapacağız. Akşam için demlik çayı yapacağız. Onu getirdik arkadaşlar.
Sıcak olmamış mı buralar?
Nasıl arkadaşlar, güzel mi? Yemekler nasıl?
Harika ötesi bence.
İyi, hadi herkese afiyet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Doğrularınızdan vazgeçmeseniz.
İşte bıçkın erkek Mehmet Toy erkeklik dersleri veriyor. Doğan garibim. Mehmet'i dinledikçe
Şu bıyık altında gülmeye bak la.
Mehmet dinledikçe üzülüyor. Nasıl bir adam diyor. Ben niye böyle olamıyorum diyor. Mehmet de diyor bu nasıl bir adam diyor. Herkes birbirine bir şey diyor. Ben anlamadım bu işten.
Siz cennette hayal edin ya.
Kahvaltımız bitti. Şu anda biraz dinleneceğiz.
Yok diyor.
Bir on beş yirmi dakika sonra balık avına gideceğiz.
<laughs> Suyu buradan alacağız değil mi Mustafa?
Ne suyu? Yo, ileride su.
Şu an avımıza gidiyoruz.
Av için yola çıktım.
Önde zıpkınıyla Mustafa Kantik. Arkada zıpkınıyla Doğan Avcı.
Adam avcı ya. Direkt soy isim avcı yani. Şu dağları çek abi. Dağları çek. Kanyonumuz. Bak. Gideceğimiz yer arkadaşlar. Gideceğimiz yer.
Ya var ya. Dönsek mi geri? <laughs> Ben halen kararsızım.
Durdurması var mı Mehmet?
Var dur ya.
Mehmet aman dikkat et.
O baba yadigarı.
Ayağım ayağım kaymıyor ha. Ya Allah.
İnanılmaz geçitlerden geçiyoruz ya. Yılmaz Güney'in film çektiği yerler buralar herhalde ya.
Şu dağları mağları çeksene ya. Bak kanyona yaklaşıyoruz. Bak kanyona giriyoruz.
Ya.
Bak gördün mü?
Evet, şu an kanyondayız. Şu an Doğan kardeş şu an kayaların arasında geziyor. Mustafa kardeş balık tutmaya çalışıyor. Çok güzel bir yer gerçekten. Dağlar biraz dağlar biraz Hakkari dağlarını andırıyor. İlk balığımızı tuttuk. Doğan geldi mi balık? Büyük mü Doğan? Küçük balık mı tutmuş?
O can çekişiyor ya.
Evet, şurada da.
Sallanıyor böyle ya.
Balıkları temizledik, tuzladık arkadaşlar. Şu anda balıklarımızı pişirmek üzere.
Evet. Kuzular burada. Şu an yaklaşık yirmi beş tane balığımız var. Adam başı sekizer tane balık yiyeceğiz. Bu da bu arkadaş da hiçbir şey bilmiyor. Öğreniyor. Öğrenme aşamasında.
MasterChef'e katılacağım. Balığı yapayım.
Ben Survivor yapacağız diye geldim ama burada Doğan Survivor'ın ilk aşamasında elendi yani.
Daha tam şey olmadı.
Hemen, hemen hemen olmuş.
Şu an Survivor iki bin yirmideyiz değil mi arkadaşlar?
Ya Allah ya Bismillah.
Evet. Evet. Kuzulara bak ya. Kuzulara bak ya. Harika bir çalışma. Evet. Doğu sen devam et çekimlere.
Ben balığa bakacağım.
Tabii ben de gireyim videoya ya. Yani balıkları koyana kadar. Evet.
Çalışıyormuş gibi yap bari.
Evet. Sırada harbiden çok yapmacık oldu ya böyle de. <laughs> Şöyle direkt tavanın başına.
Neyse farkına varmış olman da iyi bir şey.
Evet. Söylediğim gibi balıkların yarısını bu defa atalım. Diğer yarısı.
Ah!
Abi mükemmel bir.
Evet, gitme zamanı geldi. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, ortalığı toparladık. Ateşimizi söndürdük. Geri dönüş vakti geldi. Akşam ezanına yirmi beş dakika var. Yaklaşık kırk beş elli dakika yolumuz var. Bu da demek oluyor ki yirmi beş dakika karanlıkta gideceğiz. Biraz geç kaldık.
Hadi ya geç bakalım.
Sabah gelişte geciktik biraz. Fazla oyalandık. Olsun. İdare ettik yine de her şeye rağmen. Mehmet bir şey mi düştü Doğan? Geç vakit olsa da arabamıza geldik. Mehmet yine aynı şekilde arabanın içinde üstünü değiştiriyor. Mehmet Toy kardeş gayet temkinli. Doğan, günün yorgunluğunu nasıl değerlendiriyorsun?
Çok güzel geçti. Umarız en yakın zamanda tekrarlarız programı.
Mehmet kardeş, nasıldı gün?
Gün harikaydı. Çok memnun kaldık.
Terlemişsin.
Teşekkür ederim her şey için. Şu da benim. Bu kardeşim. Ama bu ikisi benim bak, yanlışlıkla indirmeyin. Şu ve şu.
Kaya arasında hala her şey canlı. Gece saat dokuz olsa da biraz geç kaldık ama yetiştik.